Efendim tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz yeni bir videomuzda. Yine sizlerle birlikte 19 Nisan Çarşamba günü yayın programımıza devam ediyoruz. Saatlerimiz şu anda öğlen 2. Konumuzda sizlerle birlikte enerji şirketlerine baktık. Bugün yine devam edeceğim tabii ki de gelen yorumlar üzerine Astor, Alfas, Akfen Enerji ve Eksun yine sorusu olduğundan dolayı hepsini şöyle bir tek part halinde yine kısa özet bir şekilde aktarmaya, son durumu sunmaya devam yine etmekteyim. Sizlerle birlikteyiz. Tekrar efendim hoş geldiniz. Yayınımıza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunu da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Ve Astor efendim hala aynı, hala aşağı yönlü bir ilerleyişi sürdürmeye devam etmekte. Düşüşler devam ediyor. O yüzden hep anlattım size, düşen trend kırılmadıkça bir şey beklemeyin diye ifade etmemin nedeni buydu. Hala da bu olmaya devam ediyor. Burasının kırılması şart. Bu fiyatlar tabii 56 idi, 55'e düştü şimdi. Yavaş yavaş o fiyatlar var. 55'li fiyatların kırılımına birlikte odaklıyız. 55 yoksa dediğim gibi harekette yok. 60'mış, 64'müş, 70'miş, üstüymüş. Bunları anlatamıyoruz. Düşen trendin hala devam ettiğini görmekteyiz Astor tarafında. Bu düşen trend bize baskı yaratıyor. Baskı sürdükçe de düşüş yönü eğilim anlamına geliyor. Yani gitmiyor şirket. Hep aşağısını isteme maalesef devam ediyor. 55 odaklıyız. 55 gelmedikçe destek. Ne desteği? 49.300, 49.500 desteği mesela. Orası. Altta bizi bekliyor mesela. Yine aşağıda orası kırılırsa altta yine daha önce de vurmuş olduğumuz yine diğer bir destek bölgesi. Bakın şurası. Yine aşağıda bekleyen bizi 47 lira bölgesi. Yine aşağıdaki şu bölge 45 546 lira bölgesi. Yine bunlar bizi bekler bilginize. 45 547 bölgesi. Hep bunlar aşağıdaki dalgalanma fiyatlamalarımız. Hep böyle bu şirket böyle ilerleyişini sürdürmeye devam eder. Unutmayın. O yüzden 55 kırılması şart. Bu olmadıkça hala şirket tarafında bu fiyatlar arasında dalgalanma devam edecek. Hala buradaki bölgenin kırılımına odaklıyız. Burayı X bölgesi diyoruz. Astor geldi. Bakalım burayı şöyle bir kırıp bir patlatırsa dediğim gibi 55'li fiyatların üzerinde iyi fiyatlar yapacaktır. Ama şu anda hala dalgalanma süreci devam ediyor. Alfas 335-350 hep anlattığım fiyatlar. İstikrar gelmiyor bu fiyatlar içerisinde. Dün de 350 üst kapanışlar yoktu. Bugün yine bir 350'lerin üstüne atmayı deniyoruz bakalım. 360'a kadar gittik ya, yukarıyı istiyor şirket ama istikrar gelemiyor. Çok fazla dalgalı bir piyasada var tabii ki. Yani hareketini engelliyor hala piyasada. Biraz gap bırakmıştık, hala o riskte devam ediyor. 335'in altına olur da iner ve 350 üst kapanış yapamazsak yine 312 gap boşluğunu unutmayın. 318, 312 altta bizi bekliyor. Bak burası önemli. Bunu unutmamak lazım.
Yeter ki şirket 335'in altına inmesin, 350 üstü kapatsın konusunu anlatmaya devam yine ediyoruz. Şuradaki bölge aralığı önemli. Hala onun savaşını farkındaysanız vermekteyiz. Hani biraz daha bu bölgenin üstüne çıksın istiyoruz. Çünkü daha önce de bu bölge iki defa vurdu, geri çekildi. Bir defa daha vurdu, geri çekildi. Vurdu, geri çektiler. Biraz üstüne atar gibi oldu, yine sattılar şirketi. Denedi, geri çekildi. Denedi, hep geri çekiliyor. Burası sıkıntılı. Yani şurası yakamızı bırakmıyor. O yüzden bu fiyattan kurtulmamız şart bizim. 335-350 üstünde tutunmamız şart bizim. Bu fiyattan uzaklaşmamız lazım. Ha, bu fiyattan uzaklaşmak ne demektir? Mesela uzaklaşmak 390'lara yerleşmek. Oraya gitmek. Onun üstünde yerleşsin. Yani buradan uzak olalım da burası risk bölgesi çünkü. Burası hep risk bölgesi. Çünkü aşağısı destek, üstü direnç. Öyle kritik bir yer burası. O yüzden buradan uzak olalım istiyoruz. Üstünde kaldıkça çünkü 390 bekleyeceğiz, 400 bekleyeceğiz. 400 üzerine yerleşirsek rekorlar bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. 417, 420, 480 anlatacağız. Ama yani bu şirket daha bunu başarılı bu konuda olamıyor. Ya da biraz başarılı olsa 3 gün yine geri çekiliyor. O yüzden hala piyasaya tam bir güven veremediği için de hala dalgalanması devam ediyor. 335-350 bakalım istikrar bekliyoruz. 350 üzerinde güçlü yeşil mumlarla para girişi bekliyoruz. Bugün %5 prim var. Yine kırmızı bir mum var. Yine bir para çıkışı var. Bakalım izlemeye devam ediyoruz. Bir değişiklik olursa anlatırım ben yine sizler için. Gerekirse akşam yine bakmaya devam yine ederim. Akfen Enerji baktığımızda 13'lü mevcut fiyatlamalardayız ve aşağı yönlü baskısı hala her geçen gün devam ediyor şirketin. Baskı da bitmediği sürece ki hareketli ortamların da hali altında da düşüş durmadığı müddetçe aşağı yönlü eğilimi hep beklemeye devam edeceğiz. Yani aşağı yönlü eğilim beklemekten kastımız da efendim aşağıdaki bu sefer şu anda işte bu 13'lü fiyata doğru demiştim ya sizlere, bekliyoruz fiyatlamalar geri çekimler olur diye. Şimdi 13'ler de kırılıyor. Şimdi 13'lerin kırılıyor olması da bizi aşağı doğru çekecektir yüksek olasılıkla. Bunlar da bizim için maalesef aşağıdaki yine destekte doğru 12.800'ler, işte efendim 12 lira bantları, 11.800'ler, 12 bantlar anlamına geliyor. Akfen Enerji şirketi düşeni kırmadığı müddetçe, bu baskıdan çıkmadığı müddetçe bir değişiklik bekleyemiyoruz demiştim sizlere. Hala da görüşümüz aynı. Özellikle bakın buradaki desteklerin artık altına inmeye başlıyoruz. Bunlar tabii iyi haberler değiller. 13 üstü tutunması şart. Eğer 13'lerin üstünü tutunmalar da ortaya çıkmazsa baskı hala sürmeye devam eder şirkette. Yani 13'lerin üstü kapatmak şart yani burada en az 13'lü fiyatlara odaklanmaya devam edeceğiz. 13'lü fiyatlar gelmeli. 13'lü fiyatların üzerine yerleştikten sonraki süreçte ise 14, 14 500'lere odaklanacağız. Hani tepkiye yönelik hareketler 14, 14 500 doğru tepki yapsın diye bekleyeceğiz. Ama önce 13 lazım. Bilginiz yoksa 12.800, 12.10, 12 lira bantları gibi aşağıda fiyatlar var. 11.850, 11.800 var yani aşağıda fiyatlar. Oraya doğru bir ilerleyiş devam edebilir. 13'lü fiyattan üstü kapatarak şirketimizi de 14, 14.50'ye doğru tepkiler beklememiz lazım. Tepkiler bekleyeceğiz. 13'ten yeter ki altına inmeyelim diyeceğiz. Eksun aynı şekilde onda da baskı hala devam ediyor. Şirketimiz 64'lü fiyatlarda dediğimiz gibi yani 68 burası kırılmadığı müddetçe pek bir şey bekleyemiyoruz. Düşen trendler de hala efendim devam ediyor. Bu bölgeler efendim kırılmadığı müddetçe de beklentimiz tabii ki ortaya çıkmıyor. Düşen trend şu anda bugün güncel 67'den geçiyor. Bilginiz olsun. 68 diye diyorum. Bugün 67'den geçiyor. 70 önemli fiyatlamalar. Bunlar önemli fiyatlar. 67'ler, 68'ler bunlar. Bunlar olmadıkça zaten geri çekmeye devam hala ediyorlar. İşte 64 var aşağıda.
62 800 var. 60'a kadar var. 59 700 60'a kadar var aşağıda fiyatlar. Bu 60 yani düşenin kırılmadıkça 67 68'lerin üzerine yerleşmediğimiz müddetçe hala işimiz zor gibi gözüküyor. Yani burada bunlar şart. Özellikle ben 68'lere odaklanmaya devam ediyorum. 68, 68 500'lü fiyatlar özellikle önemli, unutmayın. Bunlar en az şart bizlere. Bunları hala ifade edeceğiz bilginize. Diyelim bu şekilde bir görüntü var. Yine bir değişiklik olursa anlatmaya ve aktarmaya devam yine ederiz sizlerle birlikte. Ama işin özeti budur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum hepimize. Hoşçakalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.